18. yüzyılın başlarında İstanbul, hem denizcilikte hem de bilimde önemli bir değişim sürecine girmiştir. Şehrin tersanelerinde yeni gemiler inşa edilirken, bilimsel gelişmeler de toplumsal dönüşümün önünü açmaktadır. Sultan 3. Mustafa, reformlara olan ilgisiyle dönemin yenilikçi ruhunu desteklemiş ve Osmanlı İmparatorluğunu çağdaşlaşma yolunda teşvik etmiştir. Bu dönemde, geleneksel yöntemlerin yanı sıra modern teknikler de benimsenmeye başlanmıştır. İstanbul'un hareketli atmosferi, ilerlemeye ve yeniliğe duyulan isteği yansıtmaktadır. 3. Mustafa'nın tahta çıkışı, Osmanlı tarihinde önemli bir döneme işaret eder. Amcası 3. Osman'ın vefatının ardından, sarayda uygulanan kafes sistemi kapsamında aldığı eğitimle hükümdarlığa hazırlanmıştır. Bu sistem, şehzadelerin devlet yönetimi ve diplomasi konularında bilgi sahibi olmalarını amaçlamaktaydı. 3. Mustafa'nın liderlik anlayışı, batıya açık bir perspektif taşımaktaydı. Yenilikçi fikirleri ve reformlara olan ilgisi, dönemin Osmanlı yönetiminde farklı bir yaklaşımın başlangıcını simgeler. Onun Batı ile ilişkileri geliştirme çabaları, hem iç hem de dış politikada yeni bir dönemin kapılarını aralamıştır. Sultan, astrolojiye olan yoğun ilgisiyle bilinir. Son zamanlarda İstanbul'da peş peşe yaşanan doğal afetler, onun üzerinde derin bir endişe yaratmıştır. Bu olaylar, sultanın geleceğe dair kehanet korkularını daha da güçlendirmiştir. Astrolojik yorumlara başvurarak felaketlerin anlamını çözmeye çalışır. Doğal afetlerin ardındaki gizemi ve olası işaretleri anlamak için sarayındaki müneccimlerle sık sık görüşmeler yapar. Sultan, yaşananların tesadüf mü yoksa bir uyarı mı olduğunu sorgulamaktadır. Koca Ragıp Paşa'nın sadrazam olarak atanması, Osmanlı Devleti'nin yönetiminde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Göreve geldikten sonra, devletin maliyesini düzeltmek için kapsamlı önlemler almaya başladı. Vergi sisteminde yapılan düzenlemeler ve harcamaların kontrol altına alınması, ekonomik istikrarı hedefliyordu. Aynı zamanda bürokraside reform hareketleri başlatıldı, memuriyet sisteminin daha verimli ve adil hale getirilmesi için çeşitli yenilikler uygulandı. Bu çabalar, Osmanlı yönetiminde modernleşme sürecinin temel taşlarını oluşturdu. Koca Ragıp Paşa'nın liderliği, devletin idari ve mali yapısında kalıcı etkiler bırakmıştır. 3. Mustafa döneminde Osmanlı ordusunda köklü değişiklikler yaşanmaya başlandı. Özellikle Mühendishane-i Bahri Hümayun'un kurulması, askeri eğitimde yeni bir dönemin kapılarını araladı. Batılı uzmanların orduya dahil edilmesiyle birlikte, teknik bilgi ve modern savaş yöntemleri Osmanlı askerlerine aktarılmaya başlandı. Bu gelişmeler, Osmanlı ordusunun batılılaşma sürecinde atılan ilk adımlar olarak kabul edilir. Askeri modernleşme girişimleri sayesinde, ordu hem donanım hem de eğitim açısından yeniliklerle tanıştı.
Böylece Osmanlı İmparatorluğu, çağın gerekliliklerine uyum sağlama yolunda önemli bir ilerleme kaydetti. Bu bölümde, devletin maliye alanında gerçekleştirdiği reformlar ve ekonomik yenilik denemeleri ele alınıyor. Özellikle kağıt para basılması gibi uygulamalar, dönemin finansal ihtiyaçlarına cevap arayışı olarak öne çıkıyor. Kağıt para, geleneksel para sistemine alternatif sunarak ticaretin ve devlet harcamalarının daha etkin yönetilmesini amaçladı. Ancak bu yenilikler, toplumda hem umut hem de endişe yarattı. Maliye reformları, ekonomik istikrarı sağlama hedefiyle çeşitli yöntemler içeriyordu ve uzun vadede önemli sonuçlar doğurdu. Rusya'nın Karadeniz ve Kırım'a yönelik artan tehditleri, Osmanlı İmparatorluğu için ciddi bir endişe kaynağı haline gelmiştir. Bu bölge, hem ticaret yolları hem de askeri strateji açısından büyük önem taşımaktadır. Osmanlı yönetimi, Rusya'nın yayılmacı politikaları karşısında bölgedeki hakimiyetini korumak için çeşitli önlemler almak zorunda kalmıştır. Kırım'ın kaybı, Osmanlı'nın Karadeniz'deki etkinliğini zayıflatma riski taşımaktadır. Bu nedenle, Osmanlı diplomasisi ve askeri gücü, bölgedeki dengeleri korumak için sürekli olarak seferber edilmiştir. 1768 ila 1774 Osmanlı-Rus Savaşı, Osmanlı İmparatorluğu'nun kritik bir dönemece girdiği yılları temsil eder. Padişah, savaş kararı alırken sadrazam bu girişime karşı çıkmıştır. Ancak, halkın artan baskısı ve savaş isteği, yönetimi geri adım atmadan harekete geçmeye zorlamıştır. Bu süreçte, devlet yönetiminde fikir ayrılıkları ve toplumsal beklentiler öne çıkmıştır. Sonunda Osmanlı, Rusya ile savaşa girerek yeni bir dönemin kapılarını aralamıştır. Osmanlı ordusu, peş peşe yaşadığı yenilgilerle zorlu bir döneme girmiştir. Rus kuvvetleri, stratejik bölgeleri ele geçirerek Osmanlı'nın savunma hattını ciddi şekilde zayıflatmıştır. Bu gelişmeler, askeri teknolojideki geri kalmışlığın ne kadar belirleyici olduğunu açıkça ortaya koyar. Modern silah ve taktiklerden yoksun olan Osmanlı birlikleri, karşılarındaki üstün Rus ordusu karşısında çaresiz kalmıştır. Sonuç olarak, teknolojik eksiklikler ve stratejik kayıplar, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücünü önemli ölçüde sarsmıştır. Çeşme Deniz Savaşı, Osmanlı donanmasının Ruslar tarafından tamamen yakılmasıyla tarihe geçti. Bu olay, yalnızca Osmanlı İmparatorluğu için değil, bölgedeki güç dengeleri açısından da büyük bir dönüm noktası oldu. Donanmanın yok edilmesi, Osmanlı'nın denizlerdeki hakimiyetini ciddi şekilde zayıflattı. Belgeselde bu an, hem askeri hem de siyasi sonuçları bakımından en yıkıcı olay olarak öne çıkarılıyor. Savaşın ardından Osmanlı yönetimi, donanmanın kaybının etkilerini uzun yıllar boyunca hissetti. Bu dramatik gelişme, imparatorluğun geleceğini şekillendiren önemli bir kırılma noktası olarak kabul ediliyor. Sultan III. Mustafa, uzun süren savaşların yıkıcı etkilerine daha fazla dayanamayarak hayatını kaybetti. Onun vefatının hemen ardından Osmanlı İmparatorluğu, Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Bu antlaşma ile Osmanlı, Kırım'ı kaybetti ve Karadeniz'deki egemenliği sona erdi.
Bu gelişmeler, imparatorluğun siyasi ve askeri gücünde önemli bir gerilemeye yol açtı. Osmanlı'nın bölgedeki hakimiyetinin sona ermesi, hem iç hem de dış dengeleri derinden etkiledi. 3. Mustafa tarafından başlatılan reformlar, dönemin koşulları nedeniyle beklenen sonuçları verememiştir. Özellikle mühendishane gibi yenilikçi kurumlar, 3. Mustafa döneminde kurulmuş olsa da, asıl gelişimlerini 3. Selim zamanında göstermiştir. Bu durum, reformların uzun vadeli etkilerinin ancak sonraki padişahlar döneminde ortaya çıkabildiğini gösterir. 3. Mustafa'nın çabaları, Osmanlı'da modernleşme sürecinin temelini atmış, fakat meyvelerini görebilmesi mümkün olmamıştır. Sultan 3. Mustafa, Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden güçlendirmek için iyi niyetli reformlar yapmaya çalıştı. Ancak kehanetlere olan inancı ve dönemin zorlu koşulları, özellikle Rus tehdidinin giderek büyümesi, onun çabalarını gölgede bıraktı. Savaşın kaçınılmazlığı, devletin içinde bulunduğu sıkıntıları daha da derinleştirdi. Tüm bu gelişmeler sonucunda, Sultan 3. Mustafa'nın saltanatı beklenen başarıya ulaşamadı ve hayal kırıklığıyla sona erdi. Osmanlı'nın çöküşünü durdurma arzusu ise gerçekleşemedi.